Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türk diplomasisi son yıllarda küresel krizlerde aldığı inisiyatiflerle adından söz ettiriyor. Bu başarı dünya liderleri tarafından her platformda dile getiriliyor. Suriye'deki yeni dönemden Afrika'daki krizin çözümüne kadar diplomasideki çözüm çabaları dünyanın gündeminde.
Ukrayna-Rusya savaşında tahıl krizini Türkiye çözdü. Savaş ve baskıdan kaçan Suriye halkına kapılarını açan tek ülke Türkiye oldu. Suriye halkının özgürlüğe kavuşmasında yine yanlarında yer aldı. Afrika krizinde de devreye Ankara girdi. Türkiye son yıllarda bölgesel ve küresel sorunlarda çözümcü rol oynuyor. Türkiye'nin diplomatik başarıları dünya liderleri tarafından takdir edildi.
Нашої держави, підтримку України.
Ukrayna'nın egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne olan desteğiniz için, tüm insanımıza olan, Ukrayna çocuklarına olan desteğiniz için teşekkür ederim. Bu desteğinizi takdir ediyorum.
Türkiye Prezidenti аса құрметті Реджеп Тайып Ердоған мырзаны
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bilgin ve saygın bir siyasetçidir. Vizyonu geniştir. Bu yüzden fikirleri çok değerlidir.
Стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің
altmış bir yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'deki yeni döneme geçişte Türkiye etkin rol üstlendi. Yeni Suriye yönetimi tüm dünyanın gözü önünde Türkiye'ye teşekkür etti.
Sayın Erdoğan, Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti tarihte doğru yerde durdu ve insani değerlerin yanında durdu ve halkların iradesinin yanında oldu.
İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üçte Filistin'e saldırılarıyla başlayan Orta Doğu'daki yayılmacı politikası, Siyonizmin kanlı elleri Lübnan ve Suriye'ye kadar uzandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan zulmü her yerde ve her fırsatta haykırdı.
Vatanımız ve halkımıza karşı beslemiş olduğunuz kardeş duygulardan dolayı minnettarız. Önce Allah'a, daha sonra da Lübnan dostlarına, özellikle de Türkiye'ye güvenmemiz gerektiğini de öğrendik.
Somali ile Etiyopya arasındaki kriz yoğun bir diplomasi trafiğinin ardından Ankara'da çözüldü.
Thank you, thank you very much, Your Excellency, President Erdogan.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti bu çabaya sunduğunuz gayretler için çok teşekkür ediyorum.
At this hour.
Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin Afrika Boynuzu bölgesindeki barış ve istikrara olan gayretlerine teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan inisiyatif alarak görüşmeleri başlattı.
Türkiye'nin diplomatik çabalarıyla Libya'da çatışmalar sonlandırıldı. Karabağ'daki otuz yıllık işgal sona erdirildi. Rusya ile Ukrayna arasındaki ateşkes görüşmelerine öncülük edildi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın aralarında olduğu yedi ülke arasında esir takası gerçekleştirildi.